Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2'nin 6. bölüm hepinizin karşısındayım arkadaşlar. Bugün 7 lira, 8 liraya daha doğrusu bir tane büyü var. Onu alacağım, bomba etkisi veren. Hemen bir maç yapıp bir level atladıktan sonra o paketi satın alalım. Şu paket hatta, paket. Alacağım biraz sonra. Bir elimize atalım. 9. seviye mi? 10. seviye mi olalım? 10. seviye pardon. Hem yeni şey de açılacak. Şey ninja bıçakları. Onu da beraber almış olalım. Hem işimiz daha kolaylaşır. Ya şunlardan artık var ya, nefret ediyorum. Şunlardan sonra sesini kıstırmaz. Bu aynen tam bunu, bak bunun attıklarını alacağız işte. Lanet olası başladı. Çok şükür. İki bölüm sonra da Hermit'i kesmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse. İnşallah kesebiliriz. Bak iki kere basıyorum. Bunu yapması gereken hala düz vuruyor ya. Bok gibi aynen. Hadi kardeşim sen de çok zorlama. Bak bir vuruyor bak. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Yine reklam girecek bu arada, keseceğim yani. Ve 10. seviyeyiz. Evet arkadaşlar, 10. seviye olduk. Hemen şuradan da paramızı alalım. Hemen şu yeni ekipmanlarımızı alalım. Allah'ım çok şükür Allah'ım. Oha birader. Gelelim almak zorundayım. Hemen biz bir paketimizi alalım. Satın alalım. Abicim bu. Ve alıyoruz. Aldık. Başarılı alalım, satın alındı. Çok iyi. Abi, çok nasıl olacak çok merak ediyorum. Dövüşten daha önce gördüğüm farklı lütfen. Şey olarak haber gerçekten sorun. Tamam bu şey. Bak görüyorsunuz mu? Hepsi <laughs> kolaylaştı. Hemen bir Hermit'in 3. koruması olan Peygamber devesiyle biz savaş maç yapalım. Hiç kimse böyle bir gücün Oğlum elinden dolayı gözükmüyor. Hiçbir gücü atamaz, karşılaşma anlamaz. Oğlum sabah sabah okuyamıyorum. Karşılaşma anlamasız. Ben kazanacağım ve sır benimle sonra erecek. Sır. Sen gel bir büyümün tadına bak. Sonra konuşursun. Peygamber devesi. O bıçağı alayım da. Aga bunun önündeki bıçakları da çok iyi ha. Spoiler vermek gibi olmasın. Büyük ihtimal dördüncü boss'ta açılıyor bu bıçaklar. Oğlum şu büyüyü bir deneyeyim ya. Vur vur sen vur bana. Vur sen. Oğlum bak geri tepik at geri. Küçük tekmesi atacaksın. Oğlum şu combo yapıyor. Çok iyi. Bak. Bu ne oğlum, oha. Oha bu ne? Abi bu ne? Çüş. Hayvan deve. Abi oyunun sonuna kadar bunu kullanacağım. Bu büyüyü kullanacağım. Bu ne abi? Oğlum dur bir dur. Oğlum kaçma lan. Senin var ya. Abi gördünüz mü o ne ya? Oha oğlum oha yavaş. Adam ağzından büyü fırlattı birader. Biz var ya Hermit değil. İsterse Hermit'in 25-30 tane tek atarız lan. Bakın hele şuna. Göğsünden çıkartıyormuş. Oha birader. Çüş. Oğlum 7600 altın verdim. Neyse. Uyarılarıma kulak as. Sihir dövüş sanatlarından yeri yoktur. Zihni bulandırır, odağı örter ve yanlış ellerde yıkım ve keder getirebilir. Sihir yani Hermit'in büyük sırrı bu. Dikkat et çırağım. Sihir tehlikeli ve güçlü, kullanmamalıdır. Sensei haklı gölge, sihir birisinin ona sahip olması için fazla tehlikelidir ama sen böylesine bir güçle neler yapabileceğini hayal et. Geldim. Kaskı alalım. Biraz sonra da oğlum 12. seviyeymiş. Max seviye. Biraz sonra da bunu alacağız bu arada. Ilgın'la görüyorsunuz mu? Ay güç bitmiş arkadaşlar. Enerji yenilendikten sonra kayıt açacağım. Geldim birader. Hemen bu arada enerjimiz 4 oldu. Direkt durmadan başlıyoruz. Ser geldi. Ben bir seri bir serelim yere. Oğlum benden sonra bu arada ninja bıçak şeyler aldım. Ne dersiniz ona? Oğlum. Bomba yapamam.
Ya kardeşim bir şey yapma. Oyun sesini kısacağım. Öyle iyi. İyi izleyin arkadaşlar. Be. Özür. Atsam var ya çok güzel olurdu ya. Ah, bomba yaptım. Ya sen kimsin ya? Sen de kralını çağır, kralını. Lan. Reklam vermedi ilk defa. Tam durduracaktım. Ve yıldız silahlarını aldık birader. Fullüz şu an. Hatta Hermit'in dördüncü korumasında ve son enerjimizle yeneriz. Şu fana bir durdurayım ya. Telefon soğudu artık. Şu komboyu atsaydım var ya. Çok iyi olacak ya. Oğlum dur lan. Ya nefret ediyorum bundan ya. Nasıl kullanıyorsun falan sen? Bak gelir ya. Özür. Vur vur. Mal gölge. Şu bomba yapacağına. Öldük. Ölmedik. Öldürür müyüm? Öldürdüm, Allah çarpsın öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Mal. Bir de şanslı koymuş adamı. Sen kimsin lan? Şundan bir tane kullanalım. Yat aşağı. Bombe. Perfect. Çok iyi. Adam öldü. Adam diye bir şey kalmadı. Arkadaşlar bu arada büyük bir ihtimal paketi aldığımızda reklamlarda kaldırmış olabiliriz alırken. Bir yükseltme yapalım ya. Hatta yapmayalım, zaten her şey kolay. Eski arkadaşlarım sözü çok uygun fiyatlı. Yok hayır, teşekkürler, istemiyorum. Şirret ilk defa. İkinci bölümün ilk defa karşılaşıyoruz. Video dışında da hiç karşılaşmadım bu arada. Şirret gel buraya, seni bir o, bak buna şerefsiz diyelim biz ya. Oğlum bu hayvan, hayvan, yavaş vur yavaş.
Elimdeki silahlar çok iyi ya. İki bıçak var ya. Yere yatırdığımda direkt bu arada büyüyü kullanacağım. Öl geber. Arkadaşlar güle güle. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Geberdi bu arada şirret. Abi büyü var ya çok kolaylık sağlıyor. Çok iyi oldu bu arada. Kardeşim niye direkt yere atıyorsun? Yesene şu komboyu artık. Beynim yok bu arada, çok iyi vurdum. Yat aşağı. Senin game biritine sokayım. Oha. Bir saniye. Tamam, oldu. Tamam. Bloklama artık, bloklama. Lan. Öldük. Mal. Öldük. Sonunda şu büyüyü atabildim ya. Ve Hermit'in dördüncü koruması olan Kaplan ile savaşacağız. Savaş Hermit'in sihiriyle tek değiştirmeyen olur. Bana karşı duran herkesi yeneceğim. İlk seninle başlayacağım. Gel buraya, gel gel. O pençeleri var ya. Gel. Bir tık ses açtım. O pençeler bize sökmez ha. Ilgınla bu arada tek de atabilir. Her şeyi bekliyorum. Lynx'in çakma ne deriz pençeleri var. Oha yavaş. Oy. Biz büyüye <laughs> bir saniye. Abi yavaş. Çüş çüş. Ancak büyüyle vurabiliriz. Yat yere. Yat yere yapmam lazım. Yat aşağı. Yat aşağı.
Öldük. Abi tamam sensin. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala ücretsiz bir şekilde Discord'u nasıl indireceğinizi atacağım. Bugün izlerseniz de onunla çok sevinirim. Videodan çıkmadan önce kanala abone olup yorum ve beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.